Bir sonraki konuşmacımız ise bize çocukların kişisel verilerinin işlenmesinde dikkat edilmesi gerekli hususlar ve çocuğun üstün menfaati konusunu işleyecekler. Efendim kim bizlere aktaracak? Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Canan Erdoğan. Efendim 20 dakikadır süremiz, son 5 dakika kala haber vereceğim. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Evet, Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Bugün gerçekleştireceğimiz zirve kapsamında ben de sizlere çocukların kişisel verilerinin korunmasında, daha doğrusu işlenmesinde dikkat edilecek hususlar ve çocuğun üstün menfaatiyle ilgili bir sunum gerçekleştireceğim. Bu sunum kapsamında aslında cevaplandırmaya çalışacağım bir takım sorular var. Öncelikle çocuk kimdir hukukumuzda? Bu soruyu cevaplandırdıktan sonra kişisel verilerin işlenmesi nedir sorusuna değineceğim. Ardından çocukların kişisel verilerin işlenmesi neden önemli? Çünkü ben de aslında burada kurumda kendimi artık ikinci kurumummuş gibi rahat ve konforlu hissediyorum. Bu konuyu birkaç kez daha ele almıştık. Çocukların kişisel verileri işlenirken nelere dikkat edilmesi gerekir sorusunu cevaplandırdıktan sonra da ardından çocuğun rızası alınabilir mi sorusuna geçeceğim. Öncelikle çocuk kimdir sorusuna baktığımızda doğrudan tabii ki de uluslararası bir takım başka düzenlemeler de var ama çocukların haklarını ele alan en geniş kapsamlı, yani en konuya ilişkin detaylı çalışmanın yer aldığı uluslararası düzenlememiz Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme. Bu sözleşmeye baktığımızda aslında yansıda da gördüğümüz üzere çocuğa uygulanabilecek olan kanuna göre daha erken bir yaşta reşit olma durumu hariç 18 yaşına kadarki evrede aslında biz bu dönemi doğumla başlayan ve 18 yaşın tamamlanmasına kadar geçen bu evreye Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme kapsamında çocuk diyoruz. Peki bizim hukukumuzda durum nedir? Çocuk Koruma Kanunu'na baktığımızda aslında kanunun tanımlar kısmında doğrudan çocuğun kim olduğu sorusu cevaplanmaya çalışılmış. Buradaki tanıma göre çocuk daha erken yaşta ergin olsa bile 18 yaşını doldurmamış kişiyi ifade ettiği burada düzenlenmiş. Türk Medeni Kanunu'na baktığımızda, genel düzenleme olan kanunumuza baktığımızda burada çocukla ilgili aslında doğrudan bir düzenleme yok ama hepimizin de bildiği üzere aslında kişilik çocuğun sağ ve tam doğumuyla başlayan ve ölümle sona eren evreyi ifade ediyor ve hukukumuzda da erginlik yaşı 18 yaş olarak düzenlenmiş.
Dolayısıyla da aslında bu tam ve sağ doğumla başlayan ve 18 yaşında ergin, kural olarak 18 yaşında ergin olmayla, çünkü erginliğin biliyoruz istisnaları da var ama 18 yaşına kadar geçen bu evreyi yine çocukluk evresi olarak nitelendiriyoruz. Tabii doktrinde çocuğun tanımlamasına ilişkin farklı tanımlamalar var, farklı görüşler var ama ben genellikle Ali Naim İnan Hoca'nın bu geniş kapsamlı tanımına yer veriyorum. Çünkü Ali Naim Hoca'nın yaptığı tanımlamada aslında çocuk kimli veya kimsesiz, varlıklı veya varlıksız, suçlu veya suçsuz, fiziksel ya da psikolojik olarak herhangi bir arızası olup olmamasından bağımsız olarak, yani çocuğun sahip olduğu tüm özellikler göz ardı edilerek tam ve sağ doğumla birlikte başlayan ve reşit olduğu ana kadarki devrede bulunan gerçek kişiye biz çocuk diyoruz. Peki kişisel verilerin işlenmesi nedir? Tabii burada kişisel verilerin işlenmesini ayrıntılı olarak ele almanın bir anlamı olmayacağını düşündüğüm için doğrudan tanıma, kanundaki tanımlamaya yer verdim. Tabii bu 6698 sayılı kişisel verilerin korunması kanunundaki tanım ama 9546 sayılı mülga yönergeye baktığımızda ya da hali hazırda Avrupa Birliği'ndeki düzenleme, Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü'ne de baktığımızda benzer tanımlamanın neredeyse aynı tanımlamanın hatta yer aldığını görüyoruz. Dolayısıyla bir kişisel veri üzerinde aslında kısaca genel itibariyle bir niteleme yapmak gerekirse, kişisel veri üzerinde yapılan tüm operasyonel işlemlere biz kişisel verinin işlenmesi diyoruz. Yani kişisel verinin elde edilmesi, depolanması, saklanması, değiştirilmesi, aktarılması, silinmesi, yok edilmesi ya da anonim hale getirilmesi gibi ve kişisel veri üzerinde yapılan tüm operasyonel işlemlere biz kişisel verinin işlenmesi diyoruz. Peki çalışma kapsamımız açısından bakacak olursak, yani çocukların kişisel verinin işlenmesine bakacak olursak, bugün aslında uygulamada, yani sosyal hayatımızda çokça karşılaştığımız üzere, örneğin bir çocuğu okula kaydettirmeye götürdüğümüzde doğum tarihinden tutun da aile bilgisine ilişkin olarak bilgileri bilindiği üzere okullar tarafından kaydedilmekte ya da ebeveynleri ya da kendileri tarafından sosyal medyada fotoğrafları ya da yine aynı şekilde kişisel bilgileri paylaşılmakta ya da bir hastaneye götürdüğümüzde sağlık durumuna ilişkin bilgiler saklanmakta, hatta bunlar veri tabanlarında, uygulamalarda bilişim teknolojileri aracılığıyla da saklandığını biliyoruz. Bu yapılan tüm bu operasyonel işlemler çocukların kişisel verilerin işlenmesi anlamına gelmektedir. Peki çocukların kişisel verileri aslında hangi yöntemlerle ya da daha doğrusu kimler vasıtasıyla işlenebilir? Bunun ilk grubunu kendileri oluşturuyor çocukların. Çocuklar özellikle bilişim teknolojileri kullanımı kaynaklı olarak kendi kişisel verilerini işleyebiliyorlar ya da bunun haricinde sosyal medya kullanımı çok yüksek 18 yaş altındaki çocuklarımızda. Dolayısıyla yine sosyal medya kullanımının vasıtasıyla da kişisel verilerini işlediklerini görüyoruz. Bunun dışında Yine çok fazla, örneğin işte Instamam ya da işte sosyal medyada fenomen anneler gibi aslında bugün tabir caizse bir meslek de türedi. Dolayısıyla baktığımızda aslında çocukların kişisel verileri sıklıkla ebeveynleri tarafından da işlenmekte. Hatta ebeveynler çocuklarının bu görüntülerini, videolarını ya da fotoğraflarını paylaşma yoluyla çok ciddi paraları kazandıklarını da görüyoruz ya da biliyoruz. Bir diğer grupta üçüncü kişiler, özellikle kreşlerde ya da okullarda muhakkak burada tecrübe eden ebeveynlerimiz vardır. Benim çünkü ikizlerim henüz 1,5 yaşında oldukları için daha kreşe başlatamadık ama çevremden gördüğüm kadarıyla okullar ne kadar çok aktivite yaptıklarını gösterebilmek için, bunu hatta ebeveynlere reklam edebilmek için, okullara öğrenci çekebilmek için ya WhatsApp grupları kuruyorlar, özellikle kreşlerde, anaokullarında bunu çok görüyoruz. Bir de bununla birlikte sosyal medya hesapları oluyor. O gün içerisindeki yaptıkları aktiviteleri dışarıya sergileyebilmek için sıklıkla çocukların görüntülerinin de ya da işte videolarının da paylaşıldığını görüyoruz. O yüzden yanına yıldız koydum. Peki çocukların kişisel verilerin işlenmesi bugün için neden bu kadar önemli? Çünkü en temel cevabımız çocuğun menfaatinin üstün tutulması gerektiğinden dolayı. Birazdan aslında yansıda da yine bir istatistik çalışmasını göstereceğim ama çocuklarda özellikle internet, telefon ya da akıllı cihaz kullanımı giderek yaygınlaştı ve artık belki de bazı çocuklarda, çünkü buna ilişkin çok fazla kitap da artık yazılmaya başlandı. Bu dijital çağda doğmuş çocuklarda çok ileri düzeyde, belki psikolojik olarak kavram doğru kullanılıyor mudur bilmiyorum ama teknoloji bağımlılığının da çok yüksek olduğunu görüyoruz ama bununla birlikte şöyle de bir risk var. Çocuklar bu teknolojinin getirmiş olduğu sonuçları öngörebilecek yetenekte ve kabiliyette değiller. Algıları henüz bu noktada o kadar gelişmediğini görüyoruz ki aslında yetişkinler arasında bile bizler bile belki bugün baktığımızda bu kadar çok farkındalığa sahip değiliz. Örneğin eminim burada bir mağazaya alışverişe girenlerimizin birçoğu işte cep telefonumuz istendiğinde o an acelemiz varsa yani bu yaptığınız hukuka uygun mu ya da bunu hangi amaçla işliyorsunuz diye sormaya fırsatımız olmadan tamam telefon numaram bu ve gelen doğrulama kodu da bu diye bizler bile çok çabuk bir şekilde aslında bunları yapıyoruz. Yani farkındalığımız belki bizlerin bile çok gelişmedi ki çocuklarda belki de bunu beklemek biraz daha zamana ihtiyacımız olduğunu gösteriyor.
TÜİK'in 2020'de yayınlamış olduğu verilere bakacak olursak çocuklar arasında bilişim teknolojilerinin kullanımına ilişkin bundan bir önceki en güncel istatistik 2013 yılında yayınlanmıştı. Bir de geçen sene bu veriler güncellendi. Yansıda da gördüğünüz üzere çok ciddi bir artış var çocuklarda bilişim teknolojilerinin kullanılması, internetin kullanılması ile ilgili daha doğrusu. 2013 yılında bu rakam %50,8 iken 2021 yılında %82,7'ye yükseldiğini görüyoruz. Tabii burada aslında doğrudan işte çocuklarını belki de internete mahkum eden ebeveynleri ya da çocukları doğrudan suçlamamıza ilk etapta gerek yok. Çünkü istatistiğin en sonuna baktığımızda bu uzaktan eğitimlerin buna çok ciddi katkısı olduğunu görüyoruz. Çünkü bizler uzunca bir süre, yaklaşık 2 yıl kadar uzaktan eğitime katılmak zorunda kaldık. Dolayısıyla da bu verilerin %86,2'sinin çevrim içi eğitime katıldığını gösteriyor bu TÜİK verisi. Ama tabii ki de aslında burada baktığımızda sosyal medya kullanımının da çok düşük olmadığını ya da internetten müzik indirme, müzik izleme, dinleme, video izleme, film izleme ya da bunları indirme, internet üzerinden alışveriş yapma, e-posta gönderme gibi faaliyetlerinde yine yansıda olduğunu görüyoruz. Yani istatistikte bunlara da yer verilmiş. Tabii burada gördüklerimizin aslında her aşamasında çocukların muhakkak kişisel verilerin işlendiğini de biz zaten biliyoruz. Bu arada bu veri 6 ile 15 yaş arasındaki çocuklar arasında yapılmış bu istatistik. Çocukların kişisel verilerin işlenmesine ilişkin düzenlemeler bizim mevzuatımızda, Türk mevzuatında buna ilişkin doğrudan bir düzenlemenin olmadığını görüyoruz. Aslında kişisel bu kurumda bizler herhalde bir 3-4 yıl önce, pandemiden çünkü çok önceydi, tarihi tam hatırlayamıyorum ama çocukların kişisel verilerin korunmasına ilişkin bir grup oluşturulmuştu ve buna ilişkin çalışmalar yürütülmüştü. Ancak halen daha halihazırda buna ilişkin doğrudan bir düzenleme yok. Dolayısıyla da bunun bir sonucu olarak 6698 sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu ve yine 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu'ndaki genel hükümlere göre hareket edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Peki bu noktada nelere dikkat edilmesi gerekir? Öncelikle çocukların kişisel verileri işlenirken, çünkü birazdan rızaya ve bunun dışında dikkat edilmesi gerekenlere değineceğim ama ilk etapta hep göz önünde bulundurulmamız gereken husus çocuğun üstün yararı. Yani çocuğu ilgilendiren her hususta, çocukla ilgili olan her konuda öncelikle göz önünde bulundurulması zorunlu olan husus çocuğun üstün yararının gözetilmesi ve bunun korunması. Yani belirli bir somut olayda çocuk için en iyisi neyse ona yönelik olarak hareket edilmesi gerektiğini söylemek gerekiyor. Tabii Yargıtay'ın buna ilişkin kararları var ama genellikle tabii çocuğun üstün yararı velayet konusunda ele alındığı için buna ilişkin değerlendirmeler yapıldığını görüyoruz.
Çocuğun üstün yararına ilişkin olarak doğrudan yine düzenleme için Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına dair sözleşmeye baktığımızda tabii dağınık maddelerde farklı olarak çocuğun üstün yararına ilişkin hükümler var ama doğrudan 3. maddeye baktığımızda ilk çocuğun üstün yararı ile ilgili doğrudan net olan düzenlemeye, burada birinci fıkranın son cümlesine baktığımızda da yine gördüğümüz üzere çocuğu ilgilendiren bütün faaliyetlerde çocuğun yararının gözetilmesi düşüncesinin ön planda olduğunu görüyoruz. Peki bu noktada nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Öncelikle az önce de söylediğim gibi doğrudan bir düzenlememiz olmadığı için mecburen Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun 4. maddesinde yer alan esas ve usullere uygun bir veri işleme faaliyetinin olması gerekiyor. Yani hukuka ve dürüstlük kuralına uygun, doğru ve gerektiğinde güncel olması hususu, belirli, açık ve meşru bir amaç için veri işleme faaliyetinin gerçekleşmesi, İşlendikleri amaçla bağlantılı ve bunun yine veri işleme faaliyetinin ölçülü olması, yine işlendikleri amaçla sınırlı olarak bu çocukların kişisel verilerinin de muhafaza edilmesi hususlarının muhakkak göz önünde bulundurulması gerekiyor. Tabii bunlar yeterli mi aslında? Normal çocuk değil, diğer tüm veri işleme faaliyetlerinde olduğu gibi 4. maddedeki hususlara uygun veri işleme faaliyetinin olması yeterli değil. Bununla birlikte 5. maddede yer alan öncelikle hukuk uygunluk sebepleri var mı? 5. maddenin 2. fıkrasındaki hukuk uygunluk sebepleri var mı? Ona bakılması lazım. Ardından da eğer bu sebepler yoksa çocuğun rızası var mı ya da ebeveynin rızası var mı? Çünkü birazdan çocuğun rızası alınabilir mi ona da değineceğiz. Rıza var mı? Bunun incelenmesi gerekiyor. Burada tabii 5. maddenin 2. fıkrasındaki hukuk uygunluk sebeplerine değinmeyeceğim ama birazdan rıza kısmına geçeceğim. Buna geçmeden önce Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü GDPR'a baktığımızda GDPR'ın 8. maddesinde doğrudan çocukların kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili olarak 8. maddede bir düzenlemeye yer verildi ilk kez. Ve bu düzenlemede denildi ki doğrudan bir çocuğa bilgi toplumu hizmetleri sağlanması ile ilgili olarak çocuk eğer en az 16 yaşındaysa çocuğun vermiş olduğu rıza geçerlidir ve bu rızaya dayalı olarak yapılan veri işleme faaliyeti de hukuka uygundur denildi. Bununla birlikte eğer çocuk 16 yaşından küçük ise bu durumda da çocuğun ebeveyninin rızasına ihtiyaç olduğu yine maddede yer alıyor. Burada tabii aslında GDPR'ın bir tüzük olduğunu göz önünde bulundurursak, tüzükten hani daha doğrusu şöyle, Avrupa Birliği hukuku kapsamında Avrupa Birliği'nde bir tüzük düzenlemesi yapıldığında üye devletler arasından artık iç hukukta ayrı bir düzenleme yapmaya ihtiyaç yok. Çünkü tüzükler doğrudan üye devletlerin iç hukuklarına doğrudan etkileri vardır ama burada tüzükten ayrılan birkaç Daha doğrusu tüzük niteliğiyle çelişen birkaç maddeden bir tanesi de çocukların kişisel verilerinin korunması ile ilgili olan bu madde. Çünkü üye devletler için denildi ki 13 yaşından küçük olmamak kaydıyla üye devletler kendi hukuk düzenleri veya ayrıca tabii ki de çocukların gelişim seviyesine uygun olarak başka bir dijital rıza yaşını belirleyebilecekleri hüküm altına alındı. Tabii bu noktada veri sorumlusuna bir yükümlülük yüklendi. Çünkü burada çocuğun dijital rıza yaşında olup olmadığını teyit etme yükümlülüğü veri sorumlusunda ve veri sorumlusu bunu teyit etmek için gerekli olan tüm makul çabayı da göstermek zorunda. Az önce de ifade ettiğim gibi Avrupa Birliği'nde esnek bir hüküm getirildi. Denildi ki, yani daha doğrusu madde genel olarak şöyle: 16 yaşından büyükse çocuk kendisi rıza verebilir ama 16 yaşından küçük ise ebeveyninin rızasına ihtiyaç var. Bir de GDPR'ın maddelerinin gerekçesi diyemeyiz belki ama tam doğrudan Türkçesi yok sanırım. Resitaller olarak kullanıyorum ben de. 38. Resitaline baktığımızda GDPR'ın burada da ifade edildiği gibi çocukların zaten kişisel verilerin işlenmesine ilişkin olarak farkındalıkları az olduğu için bunların özellikle korunmaya ihtiyaç duydukları ifade edilmiş. Ayrıca yine şeffaflık ilkesiyle ilgili olan 58. resitale baktığımızda burada da yine çocukların anlayabileceği kolaylıkta ve bu formda kendilerine bilgi verilmesi gerektiği de ifade edilmiş. Yine yansıda baktığımızda Avrupa Birliği içerisinde dijital rıza yaşının hangi ülke tarafından kaç belirlendiği görünüyor. İşte örneğin Almanya, bizler böyle hukuk fakültesindeki çalışan öğretim üyeleri olarak Alman hukukuyla çok içli dışlıyız. Ama hani Almanya mesela 16 yaş tercih etmiş. Ben buna biraz şaşırmıştım. Onların olgunluklarının dolayısıyla daha düşük bir yaş kabul edebilirler diye düşünmüştüm. İtalyanları bize hep çok benzetirim. 14 yaş kabul etmişler ama genellikle yığılmanın 14 ve 13 yaş olduğunu da ifade etmek gerekiyor. Peki Türk hukukunda son birkaç dakikam kaldı. Seri bir şekilde Hüseyin Hocam'ın da zamanını gasp etmeyeyim. Türk hukukuna göre çocuk rıza verebilir mi? Öncelikle çocuğun fiil ehliyetine sahip olup olmadığı sorusunun cevaplanması gerekir. Hukukumuz açısından baktığımızda çocukları iki gruba ayırmak mümkün fiil ehliyeti açısından. Çocuklar ya tam ehliyetsizdir ya da sınırlı ehliyetsiz kategorisine girerler. Eğer tam ehliyetsizse, yani ayırt etme gücüne sahip olmayan çocuklar açısından, küçükler açısından bakacak olursak bunların zaten ne hukuki sonuç doğurabilecek irade beyanında bulunma yetkileri var hukuken, ne de kendilerine yapılmış bir irade açıklaması hukuk düzeninde hüküm ve sonuç doğurabilir. Dolayısıyla da bunların kendileri tarafından verilmiş olan rıza hukuken yapılan veri işleme faaliyetini hukuka uygun hale getirmeyecektir.
Sınırlı ehliyetsiz çocuklar açısından bakacak olursak, yani ayırt etme gücüne sahip olan çocuklar açısından duruma bakacak olursak da bunlar da aslında kişiye sıkı sıkıya bağlı hakları kendileri temsilciye ihtiyaç duymaksızın kendileri bu hakları kullanabilirler. Benim de şahsi kanaatim kişisel verilerin işlenmesi şahsa sıkı sıkıya bağlı haklardandır ve kişilik hakkı kapsamındadır. Buna ilişkin tabii doktrin tartışmaları var ama bu sebeple de yine sınırlı ehliyetsiz olan çocukların vermiş olduğu kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili olarak vermiş oldukları rızaların geçerli olduğunu düşünüyorum. Son olarak aslında Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun internet sitesinde ayrıntılı, çok eğlenceli, zevkli kılavuzlar hazırlandığını görüyoruz. Çocukların kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili olarak. Burada diğer dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Öncelikle çocukların ebeveynlerinin ve özellikle de okullarda belki de öğretmenlerin eğitilmesinin, bilgilendirilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ardından çocukların rızası alınacaksa eğer bu aşamada çocukların anlayabileceği dilde, onların anlayabileceği formatta, onların anlayabileceği sadelikte dil kullanılarak yapılan veri işleme faaliyetinin ne olduğu, hangi amaçla bunun işleneceği, ne kadar süre saklanacağı vesaire bilgilerinin belki çok fazla hukuk teknik dile boğmaksızın sade onların anlayabileceği seviyede olması gerektiğini de ifade etmek gerekiyor. Tabii ebeveynler açısından bakacak olursak internet kullanımı sınırlandırılabilir. Çocuklar çevrim içi ortamlarda, özellikle de belirli yaşın altındaki çocukların yalnız bırakılmamasına dikkat edilebilir. Sektör açısından bakacak olursak özellikle çocukların kişisel verilerin işlenme, çocuk yani pazar olarak çocukların tercih edildiği uygulamalarda ya da işte internet kullanımlarında dijital rıza yaşının doğrulaması ile ilgili olarak yöntemlerin muhakkak sektörde ayrıntılı olarak çalışılıp bu kullanılacak olan yöntemlerin de ek kişisel veri işlemeye sebebiyet vermemesine de dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle yine sektör açısından bakacak olursak son değinmek istediğim husus bu. İşte yine çocukların pazar olarak hedef alındığı işte aplikasyonlarda, uygulamalarda çocuklar için daha alt sürümler, işte YouTube, YouTube Kids gibi ya da işte oynanan bir takım akıllı cihazlardan oynanan oyunlarda olduğu gibi çocuklar için daha alt sürümler geliştirilebilir ya da çocuklar için hazırlanan sürümlerde daha az verinin işlenmesine imkan tanınabilir. İşte web kameranın doğrudan açılmasına izin verilmeyen ya da ses kaydının doğrudan alınmasına izin verilmeyen sürümlerde pekala geliştirilebilir diye düşünüyorum. Sabrınız ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.